Ortak Payda YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün büyük küçük herkesin çok sevdiği slime'dan bahsedeceğiz. Slime beynimizi nasıl rahatlatıyor? Slime videoları nasıl insanlara iyi geliyor? Gerçekten rahatlatıyor mu? Biraz bunlardan bahsettik. Çocuklar için zararları var mı? Slime tarifinden de biraz bahsettim. Slime videosuna geçmeden önce de YouTube mutfakaskcom benim kendi kanalım. Kanalımın kart linkini de üst tarafa bırakıyorum. Abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum. Haydi hep birlikte videomuzu izleyelim. Slime, Mattel tarafından üretilen plastik bir çöp kutusunda satılan ve 1976 kışında piyasaya sürülen bir oyuncak ürünüydü. Zehirli olmayan, viskoz, sızdıran yeşil ve öncelikle guar sakızından yapılmış diğer renk malzemelerinden oluşuyordu. 1980'lerde kauçuk böcekler, göz bebekleri ve solucanlar içeren Hordak Slime Pit oyun seti olan kainatın hakimleri için slime'ın değişik varyasyonları yıllarca serbest bırakıldı. 1970'lerin sonlarında ayrıca bir Slime Monster masa oyunu tanıttı. Ana bileşenleri polisakkarit, guar sakızı ve sodyum tetraborattır. Polisakkarite bir alternatif olarak diğer alkol grubu içeren polimerler benzer bir sonuç elde etmek için kullanılabilir. Bu polisakkarit dışı polimer ürünleri daha çok flubber olarak adlandırılır. Polimetil asetat, boraks ve su da slime'ın özelliklerine yaklaştırmak için kullanılabilir. Gün geçmiyor ki sosyal medyadan çıkan bir şey trende dönüşüp çılgınlık haline gelmesin. Bu seferki aslında yıllardır küçük çocuğu olanların yakından tanıdığı bir şey. Slime ya da bizdeki adıyla zıp zıp hamuru. Sosyal medyada tuhaf, yumuşak bir şeyi mıncıklayan insanlar görmüşsünüzdür. İşte slime o. Su, biraz tutkal ve aktarlarda satılan boraks slime yapmak için yeterli malzemeler. Bu karışım gıda boyası ile renklendiriliyor ve ortaya oyun hamuruna benzeyen tuhaf bir madde çıkıyor. Ortaya çıkan hamuru ister oyun hamuru gibi kullanılıyor, isterseniz de sadece mıncıklıyorsunuz. Boraks adlı jelatin maddesinin zehirli olduğu, daha doğrusu normalde zararsız olsa da yenmesi durumunda vücudu zehirleyebileceği belirtiliyor. Bu yüzden klasik malzemelerin dışında sıvı sabun, şampuan, tuz ve tıraş köpüğü gibi ürünlerle yapmayı deneyenler de var. Ayrıca yenmemesi gerektiğinden 3 yaşından küçük çocuklar için tavsiye edilmiyor. Kimilerinin beğenmediği, kimileri içinse mükemmel bir stres kovucu slime.
Slime İngilizce bir kelimedir ve balçık anlamına gelmektedir. Peki slime nasıl ortaya çıktı? Slime, polimer malzemeden yapılan yeni nesil bir oyun hamurudur. Akışkan, ele yapışmayan ve yumuşak kıvamlı bir oyun hamurudur. 1920'de sentetik polimerler üzerinde çeşitli araştırmalar yapan Hermann Staudinger tarafından bulunmuştur. Staudinger, plastiklerle ilgili çalışmaları sebebiyle 1953 yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanmış bir Alman kimyagerdir. Bilimsel çalışmalar sonucunda bu maddenin oyuncak sektöründe kullanılmaya başlaması ise hemen gerçekleşmemiştir. Slime 1976 yılında ABD'li bir oyuncak üreticisi tarafından piyasaya sürülmüştür. O dönemlerde yeşil kova ve yeşil slime satışı yapan firma çocuklar arasında da önemli bir furyayı başlatmıştır. 90'ların sonu 2000'li yılların başında ise Türkiye'de de yayın yapan bir çizgi film kanalının kendi markasına çeşitlilik kazandırmak amacıyla başlattığı oyuncaklar arasında slime da yerini almıştır. Çeşitli slime oyuncaklarının özellikle son dönemde bu kadar hayatımızda olmasının ve tüm dünyayı etkisi altına almasının önemli sebebi bu olmuştur. İnternetin artık hayatımızın vazgeçilmezlerinden biri olmasından ötürü slime de önemli bir trend haline gelmiştir. Hiç kuşkusuz slime'ın bu kadar trend olmasındaki en önemli sebep çeşitli sosyal medya mecralarıdır. Gerek Twitter, gerek Instagram, gerekse YouTube gibi platformlarda kolaylıkla yayılan bu trendler slime'ın da önünü açmayı başarmıştır. Bunda elbette slime'a sadece çocukların değil yetişkinlerin de ilgi göstermesi önemli bir sebeptir. Slime'ın renkleri kadar yapılış süreci de ilgi çekmektedir. Eğlenceli ve pratik bulunan slime'ın yapım aşamasına dair çekilen videolar sayesinde slime çılgınlığı başlamıştır. Oynadıkça renklerin iç içe geçtiği ve ele yapışmayan slime'lar stres atmak için de etkili bir yöntem olarak görülüyor. Özellikle slime videolarının altına gelen izlemeyi durduramıyorum, izlemesi de en az oynaması kadar eğlenceli gibi yorumlar da günlük hayatın koşturmacasından bıkan kişilerin slime videolarını izleme eğilimlerini gösterdiklerini ortaya koymuştur. Yani slime son dönemde çocuklardan daha ziyade Y kuşağı olarak tabir edilen 18-35 yaş arasında hitap etmektedir. Kısaca slime tarifi vermek gerekirse slime için öncelikle bir su bardağı ılık suya çay kaşığı ucu ile boraks ve bir çay kaşığı ucu ile gıda boyası ekleniyor. Kıvam alıncaya dek karıştırılıyor. Daha sonra bir kaba bir bardak su bazlı tutkal dökülüyor ve bunun üzerine bir bardak oda sıcaklığındaki su dökülüyor ve karıştırılıyor. İlk önce hazırlanan ılık su ve gıda boyası ile hazırlanan borakslı suyu yavaş yavaş karıştırarak dökülüyor. Kıvam alıncaya dek karıştırılıyor ve üzerine tercihen sim de eklenebiliyor. Eğer hazırlanan slime kaba yapışmıyorsa bu slime'ın hazır olduğu anlamına geliyor.
Koyu olduğu takdirde ise ılık su da eklenebiliyor. Nereden çıktı bu slime diye araştırmaya başlamıştım. Ama birazcık daha ilerleyince insanlar neden slime videosu izliyor diye düşündüm. Bu da ASMR olarak açıklanıyor. Yani Autonomous Sensory Meridian Response'un kısaltılmışı, Türkçesi ise otonom, duyusal meridyen tepki. Tabii ki ben de ilk başta neymiş bu diye anlamadım. ASMR beyin orgazmı diye da deniyor veya omurga karıncalanması. Bu bir takım seslerde beynimizin fiziksel olarak verdiği bir tepkinin bizde hissettirdiği hal gibi. Birisinin fısıldaması, ilgiyle konuşması, parmak çıtırdatma, plastik bir paketin içinde sallanan cipsin sesi, bir avuç kahve çekirdeğinin sesi gibi sesler. Bu bilgi 2010'da ortaya çıkmış ve halen bir teori olarak duruyor. Ancak beyin orgazmı hissini sadece bir kişi deneyimlememiş olsa gerek ki ASMR kısa sürede çok büyük bir topluluk oluşturmuş. Çünkü kimsenin adını koyamadığı o tatlı hissi aslında herkesin hissettiği gerçeği ortaya bu şekilde çıkmış. Hatta Bob Ross'un bu kadar popüler olmasının sebeplerinden biri de buymuş. Yumuşak bir konuşma ve tuvale vuran hafif fırça darbeleri. ASMR tam olarak nedir dersek, bilimin beyinsel orgazm diye tanımladığı ve beyine düşük iletişim sinyalleri yollayarak uyku bozukluklarının gidermesine yardımcı olan bir türdür. Özellikle yaz aylarında uyumakta zorlanan insanların ASMR videoları sayesinde uyuduğu bilinmektedir. Başka şekilde tanımlamak istersek de maddelerden çıkan seslere beynin tepki verme durumu diyebiliriz. Aslında bu sesi çocukluğumuzdan tanıyor olabilirsiniz. Hepimiz minik bireylerken anne babamız, abimiz, ablamız ya da büyük annelerimiz bizlere masal okumuştur. Bizi uyutan masalın içeriği değil, sessizce çıkan anlatım sesidir. Bilimsel odaktan uzak bir açıdan bakacak olursak bu ses bize hiç yabancı değil. Uyumaktan daha fazlası olarak görmemiz gerekiyor. Mesela rahatlama. Genelde uyku, meditasyon veya rahatlama amacıyla dinlenen ASMR videolarının gün içinde yaşadığınız onca stresi, gürültüyü ve gereksiz imgeleri zihninizden biraz olsun uzaklaştırması pek olası bir durum. ASMR videoları tanımı itibariyle bu konuda size yardımcı olur. Ancak benim üzerinde etkisi olmaz düşüncesiyle dinlerseniz elbette ön yargıyla birlikte sesi dinlemeye odaklanamayacaksınız. Bunun için kulaklıkla ve iyi bir ses kalitesinde dinlemek daha akılcı olacaktır. Peki size iyi gelen sesi bulmak için nereden başlamanız gerek? Belli başlı bir sıralaması yok ancak şöyle sıralayabiliriz. Kısık sesli konuşmalar dinlemek, öğelere dokunma seslerini dinlemek, nefes alıp verme seslerini dinlemek. Bunlarla başladığınızda alternatif önerileri de zaten kendiniz keşfedeceksiniz.
Swansea Üniversitesi'nden Emma Barrett ve Dr. Nick Davis bu etki üzerinde çalışmalar yürütmüş ve 500 ASMR meraklısı üzerinde yaptıkları deneyi açıklanamaz ve garip olarak nitelemişler. Çünkü insan bedeni rahatlama belirtisinin de etkileriyle kendini dinlendirme moduna geçebiliyor. Genelde çocukların ilgi odağı olan slime ailelerde de şu soruyu akla getiriyor. Slime zararlı mı? Özellikle çocuklu ailelerin çocukların yaratıcılığının artmasını sağlayan bu tarz oyun hamurlarına ilgi göstermeye başlamasından sonra slime'ın yararlı mı yoksa zararlı mı olduğuna dair çeşitli soru işaretleri doğmuştur. Bu oyun hamurlarının zehirli olduğuna dair somut veriler bulunmamaktadır. Ancak özellikle yaşları küçük olan çocukların slime'ı ağızlarına atmaması için ebeveynler çeşitli uzmanlar tarafından uyarılmaktadır. Küçük olan çocuklar karşılarında yumuşak ve renkli bir hamurla karşılaştıklarında bu hamurların onlara çekici geldiği unutulmamalı ve özellikle 0-6 yaş arasındaki çocukların slime'larla bir yetişkinin yanında oynamalarına izin verilmelidir. Klasik oyun hamurları çoktan geride kaldı. Artık slime var. Ben de yeni trende uyup ASMR bir video hazırladım. Kek videosu. Üst tarafa kartını bırakıyorum. Benim ASMR videomu da izlerseniz çok sevinirim. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.